Selamlar. Bugün Kawaki'nin karmayı nasıl açtığını ve Kawaki'nin gözünü konuşacağız. Ama her şeyden önce Discord'a gelip Instagram'ı takip etmeyi unutmayınız. Ayrıca bin takipçiyi geçtiğimiz için pazar gününden itibaren Twitch'te yayınlarımız başlayacaktır. Beni oradan takip etmeyi de unutmayınız. Hepinizi oraya bekliyorum ve videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. En azından bu video için. Evet, bunları da yaptığınıza göre başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, gel gelelim yere bakan yürek yakan hızlı, güçlü, asi, karizmatik, cool ama bir o kadar da doğum mağduru Kawaki'ye. Biliyorsunuz bizim ergen Kawaki Boruto mangasının altmış beşinci bölümünde karmayı aktifleştirdi. Önce karma olayını anlatırım, videonun sonuna doğru da işte Kawaki'nin gözü hakkında falan konuşuruz. Neyse, öncelikle şundan bahsedeyim. Kawaki böyle bir anlık gazla karmayı aktifleştirdi ve Naruto'yu kurtardı. Fakat burada şöyle bir detay var. Mangada tam Amado'nun konuşması üzerine bu sahne geldiği için Amado'nun bu işte bir parmağının olduğu düşünülüyor ki bence öyle. Çünkü bize mangada karmayı anlatan kişi Amado'ydu ve burada da anlatan kişi Amado. Ayrıca Code bu olaydan tamamen habersiz, yani karmanın bu halini görünce ne oluyoruz falan oluyor. Böyle devreler falan bir gidiyor. Şimdi Amado'nun dediğine göre Isshiki ölse bile, karma kaybolsa bile tekrardan aktifleştirilebilir. Ve tahminime göre hani biz bu karmayı depolamasından ötürü tekrardan yerleştireceğini düşündük ya. Bir de bunun yanı sıra şu da olabilir. Karma zaten vücudun kendisidir. Yani Kawaki'nin öfkesi, hırsı ve Naruto'yu korumak istemesi falan bunlar sayesinde karmayı aktifleştirmiş olabilir. Çünkü Amado zaten bunun olacağını biliyordu. Fakat bunu kendisi yapacaktı ya da başından beri Amado'nun planı buydu. Amado cidden sandığımızdan çok daha zeki bir karakter. Yani sonuçta Shikamaru'yu mal edebilecek bir karakter. Ama neyse, şu anlık konu bu değil. Yani Kawaki'nin karmasının açılması kuvvetle muhtemel, hepimizin de aşina olduğu bu shonen mantığı. Hani sevdiklerine zarar gelince veya zarar gelme riski olunca power up alırlar ya. Ha, İşte bu da ondan. Zaten Kawaki'nin vücudunun büyük bir çoğunluğu Otsutsukileşmişti. Zaten bunu da biliyorduk. Ama bakalım altmış altıncı bölümde neler olacak çok merak ediyorum. Bir de altmış altıncı bölüm demişken bana birkaç kişi yazdı, onu da söyleyeyim. Bu hani benim size de zamanında söylediğim Boruto sızıntısı var ya, işte şu ekranda gördüğünüz Jogan'la olan sızıntı. Heh, işte bu altmış beşinci mangada gördüklerimiz bu sayfanın gerçek olma ihtimalini arttırıyor. Hatta bence yüzde doksan falan gerçek, çünkü boynuzun açısı bile orantılı. Yani çizim stilleri, efektler, karakter tasarımları vesaire vesaire bunlar baya baya benziyor. Ama tek bir sıkıntı var, o da şu: Boruto'nun alın bandındaki o hani aşağıdan yukarı giden ikinci çizgi var ya. Ha, İşte o yok ve alın bandı boyuna düştükten sonra o çizgi nasıl olabilir ki yani? Garip geldi bu kısım bana. Hani bir şekilde olsa bile o en azından oradan kopar falan. Yani varsa bir düşünceniz yorumlara yazın. Bir de karma hakkında şundan da bahsedeyim. Amado Kawaki'nin şu anki karmasının başka olduğunu söyledi. Yani Amado'nun dediğine göre Kawaki'nin yepyeni bir gücü varmış ve karma şeklinde bir silahmış. Kısaca Kawaki Isshiki'nin kontrolünde olmayan birisi ve bu karması da onun için sadece işe yarar bir silah ve öncekinden daha güçlü olduğuna eminim. Bu da akıllarda şu soruyu bırakıyor. Eğer durum buysa Boruto da Momoshiki'den kurtulursa o zaman ne olur? Tabi bunu bilemeyiz ki eğer varsa bir düşünceniz yine yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve son olarak bir de gözünden bahsedip bu videoyu bitireyim. Şimdi bizim Kawaki'nin gözünde sağ tarafta bir üçgen çıktı. Bunu Isshiki'nin gözüne benzetenler var. Olabilir ama şöyle bir sıkıntı var ki Isshiki'nin gözü sekiz tane üçgenden oluşmuyor. Isshiki'nin gözü Budizm dinindeki Dharma çarkından ilham alınarak tasarlandı. Yani bu duruma göre Kawaki'nin gözü sekiz tane ters üçgenden değil sekiz tane çubuktan oluşmalıydı. Ve gözünün etrafı siyah olmalıydı. Tabi sadece manga olduğu için de böyle beyaz çizmiş olabilirler. Yani Isshiki'nin gözü Kawaki'de oluşmuştur ve o üçgenlerin sekizde biridir bu. Ve Sharingan'daki Tomoe mantığıyla ileride de artacaktır şeklinde bir düşünce ortaya çıkabilir. Ya da o göz direkt bir Byakugan'dı ve sadece ışık hüzmesi yüzünden o ters üçgenimsi şey oluştu. Ama kuvvetle muhtemel ve bence o göz bir dojutsu ve dojutsuların son on bölümde artması da bence Jougan'ın habercisi olabilir. Yani yakında Jougan geliyor olabilir. Bugünlük benden bu kadar. Senju seviyesinde katıl aldığı için Uzumaki and Boruto'ya teşekkür ederim. Discord'a gelip Instagram'ı ve Twitch'i takip etmeyi unutmayınız. Videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı da unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sayonara. Bay bay diyeceğim sandınız değil mi? <laughs> Demedim.
Pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you.